Headshot mı? Şimdi vereceğim onu. Headshot şimdi vereceğim onu. Headshot yedi. İki baygın. Solda son kaldı, son kaldı.
Yeah, you better listen. I'm bringing heat. You'll be a fan when I start rapping. Way I'll have your fucking head spinning. I'm known.
Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Ölüm haritaya giriş yaptı.
Bir tane üçlü geldi bu arada. Üçlü var yukarıda da silah bulabilirsem. Lan buranın şey yok muymuş ya? Ben de buraları bilmiyorum anasını satayım.
Aynen lan, ben de ona
Şuraya indiler. Üşüyorduk işte.
Öyle tufaya getirirler adamı öyle.
Abi ön tarafa indiler. Yaklaştık şu an bayağı onlara. Şu karşı evlerdeler diye düşünüyorum. Aynen gördüm
Tamam sus.
karşı ev.
gel gör kim.
Canı az. Canı az bayağı da. Yakın var. Oğlum dışarıda gezip duruyoruz. Ağzımız sıçacaklar.
Malzemeler bende.
Abi şuradan sanki ses aldım ben ya.
Çekiyorum. 4 var.
Puh, Allah kahretsin sen.
Ya geziyor adamlar da tamam, üçü de orada onların.
Gel.
Abi üçü de o evde. Bir baygın. İki baygın. Hadi basalım basalım. Son kaldı, son kaldı. Ben gireyim mi?
Evde mi acaba?
Son son aynen evde olması lazım. Oğlum 2 dakikada bulup nereden buldunuz? Abi arkandayım hemen. Güzel. Biri daha var, biri daha var.
4'ü varmış.
Biri daha var dışarıda.
Burada. Burada burada gel gel.
Efendim aşkım.
Kanka gir gir,
Murat.
Tamam aşkım.
arkandayım hemen.
Mini var.
Tam arkandayım gel. Ayak izini gördüm. Burada bir yerde de ses vermiyor şimdi. Şuraya da bakalım bir. Ha oraya gir. Güzel.
Geldi az önce de.
Abi sen getir, onda var daha zaten benzin de. Bitene kadar gidelim en azından. Oo Mirado varmış. Sever misin hızını?
Aa bayılırım baba. Adam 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 adam.
Ay
Kendini ben öldürmüş oldum.
herif geldi headshot attı bana direkt.
Çok vurdum. Acayip acayip çok vurdum Murat ona var ya.
Kanka seni bayılttı, bana bile ne kadar vurdu herif.
Ben gideyim onu. Oo. Nuh yargı dağıtıyor ya.
Biz burada iki ekip bayılttık.
Headshot atmayaydın.
Yok rahatla alışmış bu adam abi ya. Bak iki ekip bitirdik burada, adam daha gelmemiş.
Bir 5 7.62 imza alırım 5-10 tane ya.
Bak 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 bak.
Araba geliyor, araba geliyor, araba
Burada araç var.
Tamam dur dur, tepeye çıkayım, tepeye çıkayım.
geliyor.
Müziği alayım.
Selamun aleyküm.
Abi çok canları azaldı. İki baygın. Solda son kaldı, son kaldı. Uf, abi beni tutun, beni tutun, beni tutun.
Gel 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 gel.
Tamam, geçtim. Ay tavaya vurdu adamı sıktıkları, Kur'an çarpsın. Şansın da bu kadar yani. Şimdi sıçacağım ama ağzına, rahat ol. Öyle arkadan sıkmaya benzemez. Bunları abi göremedim daha.
Bravo. Abi. Abi silah yok, silah silah. AK'de adama mı sıkacağım abi?
Vallahi ben AK ile sıktım ama.
Neredeydi o ya? Göremiyorum ben şu an. Aa, bu ne? Bot mu bu?
AK. Emin.
Bu botçuk.
Murat şu alttan oynayalım mı Murat?
Ha gördüm şimdi, bir dakika kanka. Ben onu yiyeceğim şimdi. 2-3 kişiler.
Nerede?
Biri sağ, biri sol. Biri de buggy'nin orada galiba. Aynen, biri buggy'nin orada.
Ben alttan oynasam mı?
Uf.
Gel amına koyayım, nereye gidiyorsun lan? Gel buraya.
Uf, uf. Buggy ile giderken çaktım. Buggy de baygın. He gördüm gördüm gördüm.
Abi ben sağdan oynuyorum.
Şurada. Şurada abi, taşta abi.
Enemies ahead.
Taşta abi. Şu taşta.
Enemies ahead.
Ben bir can basayım. Ya Nuh vururuz biz bunu ya.
Kanka vururuz da gel o zaman.
Gel gel. Bana gel. Zaten Yiğit abi yaklaşmış bayağı. Ya tamam, öldüler zaten.
Geldi mi ki?
Tamam tamam, şeyi vurdu.
Ben vurdum ben. Aynen arkadan da biri sıkıyordu.
Tamam. Abi tepede tepede, çatıda. Çatı çatı.
Enemies ahead.
Headshot'lı.
Gördüm. Hadi be.
Alan dışına gidiyoruz ama. Haberiniz olsun.
Ya bir loot yapalım da
Gidek mi?
Aynen abi.
şu lootları toplayalım da kaçalım. Ya kontrol edilmiyor oyun, bu ne ya? Çok ne yapmışlar bu oyunu öyle ya?
Bilmem oğlum, ölçmedim ki ama.
Böyle Adventure açıyorum sürekli M4'ün eklentisini çıkarıp duruyor bir tane.
Bize öyle bir bilgi gelmedi.
Ya tutamağı çıkarıyor.
O her kanka o ben oynadığımdan beridir öyle.
Ya dikeyi çıkarıyor ya şey.
Ya aynen, ya dikeyi çıkarıyor ya kompansatörü çıkartıyor.
O ben oynadığımdan beridir öyle.
Manyak mıdır nedir ya?
Acaba onun kısa yolu mu var da biz mi basıyoruz acaba?
Ne bileyim abi, sürekli bir iş çıkarıyor başı. Var değil mi? Ha? Tamam, M24'ü salayım da. Gel abi,
Ha.
Bak şimdi biz bu tepedeyiz ya.
attım buraya.
Baktan görünüyoruz biliyor musun?
Aa, tepede adamlar. Tepe tepe.
Tutamak bıraktım.
Tepe 2 tepe 2 tepe 2. Adamlar da baktı.
Bak baktı ki.
Ha, yedi bir tanesi, güzel. Yaklaşalım yaklaşalım.
Bak kalktı mı?
Bakmak dinlemem. Kafayı gözü fak.
Kafayı delerim diyeyim.
Yok şu dipçiyi al.
Bir kola bir bacak. Al abi. Dipçik yokmuş abi. Abi bak yeryüzünün en iyi 6x spreyini at.
Oğlum çok o hayvan gibi basıyoruz abi. Bomba attım oraya. Bomba attım oraya. Gitmeyin gitmeyin. Gitmeyin. Yiğit abi bomba var yanında abi. Kaç oradan ha. Tamam. Cansın. Güzel. Tamam. Koru kişi kaldı bizden başka.
Yerimiz çok iyi bizim ya.
Aha taşta.
Ha arka.
Taşta lan taşta.
Ha,
Şu aşağıdan biri sıktı. Aşağıdan biri atıyor. Dikkat edin.
aşağıdan
Drop'ta mı acaba? Adam vuruyor da duvar bug'ından görüyor beni. Ben onu... Ha evde evde. Şurada. Çık bakalım da şimdi öttürüverem ben sana. Bir tane body yedi o.
Adamlar burada.
Burada da var.
Hadi çık bakalım. Body yedi gene. Tamam, bu da çıkamaz.
Bu açıkta lan adam.
Gördüm. Hadi. Duvar bug'ında adam ya. Kaya patlıyor mermi adamı.
bak bir tanesi kaskı gözüküyor ama
Abi şimdi deleceğim onu. Headshot yedi. O mu öldü no?
Aynen.
Tamam güzel. Şimdi buraya bakalım. Şurada adamlar.
onlar kaldı ya. 3 kişiydi onlar.
Aynen. Tamam, alan bizim ya. Sıkıntı yok. Maç bizim yani. <clears throat> Arabaya bindiler, arabaya bindiler. Araba geliyor.
Oğlum sen ne yapıyorsun lan manyak? İntihar etti herif.
M24 adama AVM attım adama.
İntihar timi ya.
Şurada kaldı iki kişi de. Adamı gördüm orada.
Orada orada da. Alan dışlar abi ya. Hiç zorlamaya gerek yok. Zıpla zıpla.
Bak
Öyle sona kalıp zıplamakla olmuyor iş. Geçmiş oraya.
Problemim güzel.
Alan dışı kalmış.
Gel.
Bak alanı öldürüyorlar kendilerine bak bize vermemek için kili görüyor musun? Ulan kulak memesinden vuruyorum adamı ya.
Aa vuruyorum düşmüyor.
Kanka duvar bagında mermi saplanıyor mermi.
Tepe bakın da ya.
Görüyor musun mermiyi? Body yedi. Güzel. Aa, bu en baştaki şey. Kenarda bayılttım Kamil.
Adamı havada vururlar ha. Kardeş.
Kardeş.
Abi seri seri hemen seri hemen abi seri.
Haydi haydi. Devam ki.
<coughs>